Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle çizimlerim videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, umarım çizimlerimi beğenirsiniz. Arkadaşlar aşağı yorumlara istek video yazabilirsiniz. Bunları tabii çekmem e, zor olabilir iki kişilikse eğer. Çünkü aslında yarıya tatiline gireceğiz. Çekme şansım da var arkadaşlar. Şimdi çizimlerimden başlamak istiyorum. Ben böyle dosya haline getirdim ve resim defteri haline getirdim. İlk öncelikle bu çizimden başlamak istiyorum. Bu çizim Pepe, gördüğünüz gibi. Mickey Mouse ve bunları hızlı geçiyorum çünkü bunlar çok güzel değil. Ve bu da çok saçma bir şey. Bir de ha, şu var. Twitter. Bunlar bunlar yani çok güzel resimler değil açıkçası. Hemen şuradan resimlerimi çıkartarak size göstermek istiyorum. Bir tane böyle kürklü giysim var. O arada diğer resmimi çıkartayım hemen. Yine şöyle kızlı bir resmi var. Ben bu resmi aslında çizerken zorlandım desem yalan olur. Bu resmi çok şık yaptım. Şimdi hemen diğer resme geçelim. En sevdiğim resimlerimden birisi budur. Ben bu resmi çok severek yaptım arkadaşlar. Ve yine şuradan şöyle öne geçelim. Evet, böyle bir resmi var. Bu da kapalı bir e, kızı temsil ediyor. Yine şöyle önüne geçtim. Sarılı bir kombin var. Ve son olarak da mavili bir kombin. Siz bunları aslında internette görmüş olabilirsiniz. Çünkü ben bakarak çiziyorum arkadaşlar. Hemen onu da söyleyeyim yani. Hemen kendim aklıma getirmedim. O konuda işte iyi değilim. Şimdi geldik resim defterime. Bunun içinde yaklaşık otuz otuz beş tane resim var. Şöyle bayağı dolu. Bu aralar resim yapmadığım için çok fazla yok yani. Şöyle bir resmim var. Sonra dudak resmim var. Sonra arkadaşlar defter gittim. Böyle bir kız resmi çizmeyi düşündüm. Kara kalem çalışması olarak. Bu resmim şöyle göstereyim size. Evet, arkasındaki resim çıkıyor yoksa. Şöyle gördüğünüz gibi babam da sert diye bir resmim. Bunu da geçiyorum hemen. Heh, çünkü onlar çok kötü resimler. Ee, bu da minnoraşlı bir resim. Bu yazıyı yazarken nasıl yazdığım hiçbir fikrim yok. Bunu çizdim. Sonra yine bir e, gördüğünüz gibi e, giysi çizdim. Genellikle ben giysi çiziyorum zaten, elbise. Bu çok saçma bir elbise. Ben bunu nasıl çizdim diyorsanız hemen buraya koymuştum. Bunlarla çizdim arkadaşlar. Yine saksılı bir resmim var. Zaten ben bunları ekrana getireceğim. Eğer yapabilirsem, yapamazsam getiremem. Yine böyle baykuşlu bir resmim var. Ve yine kiraz mevsimi ayrıntılı. Gördüğünüz gibi bir oda takımı yaptım. Kiraz mevsimi yatak örtüm de var zaten. Hatta yastığı şu an burada değilmiş. Şu an o yıkamada da olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi bir elbisem var. Çizdiğim. İşte bunu kendim yaptım bu elbiseyi. Kendi mantığımı. <laughs> Ee, yine şöyle bir kız, kız resmim var arkadaşlar. Bu da aslında bana yapmam gerekmedi. Böyle bir araba resmim var. Bu araba resmi ben yani yaptım bir zamanlar. Şimdi yapamıyorum. Şimdi şöyle bir resmim var. Ee, Mickey Mouse resmi. Mickey Mouse ve Minyonlara zaten aslında bu da bir ayakkabı resmim. Bu da benim aklımdan gelen bir resim. Yine şöyle çok tatlı bir resim var. Normalde burada bu kalp yoktu internette baktığımda ama ben bu kalp kendim ekledim. Boş kalıyor o kalp. Yine şöyle bir kız resmi var. Aslında bunları çok hızlı geçiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sonra yine bir Tweety resmim var. Ve hemen arkasında Eyfel Kulesi. Gördüğünüz gibi böyle bir resim var. Şurada da Paris yazısı var. Yine böyle bir kız resmi. Yüz, sadece yüz kısmı var. Arkadaşlar. Şöyle bir kıyafetim var. Burada ne yazıyor derseniz follow me yazıyor. Beni takip et yazıyor. Ee, bilirsiniz ki burada follow me yazıyor. Ona bakmayın siz. Çünkü yani iç kısmı cekette kaldığı için öyle yaptım. Yine bir gitar <clears throat> çizimi yaptım. Benim gitarım olduğu için gitarlara düşkünümdür. En sevdiğim resimlerden biri budur. Bunun an, yani şuraya kadar bir çizimi var arkadaşlar. Yine e, yaptığım basit bir kedi. Bunu bana arkadaşım çizmişti. Ben yapmadım açıkçası, doğru söyleyeyim. Yine şöyle bir kız resmim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sonra bu ayakkabı için günlerce uğraştığım bir ayakkabı. Çünkü bu ayakkabı gerçekten zor. Çizmek çiz zor yani. Bunu siz bir yerden hatırlayabilirsiniz. Bu arkadaşlar. Hemen telefonum nerede ona bakacağım. Neyse bulamadım telefonumu. Heh, şuradaymış. Şöyle görebilirsiniz ki aynısı arkadaşlar. Yine şurada bir kız resmim var. Kızıl saçlı yaptım. Artık saç rengi bulamadım yapacak. Hep sarı yaptığım için. Bir de onu yapayım dedim. Yine burada çok saçma bir e, kız resmim var. Arkada hemen Mickey Mouse var. Islık çalan. Arkadaşlar. Ve geri sayfalarım boş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar hemen kapatalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.